Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte her şey pembe ama her şey pembe videosu çekiyoruz. Karakterleri yaptım zaten, dünden beri de hazır. Bekliyorlar evi hızlıca. Nasıl yaptım diye merak ettiler herhalde. Değil mi baba? Yanımda babam var ama değil mi?
Evet. Merhaba arkadaşlar.
Evet. Duydunuz da yanlış yaptım arkadaşlar. Her şey pembe. Kay. Eğer Toca Boca oynuyorsanız çabuk buna girmelisiniz. Arkadaşlar bu oyuna yeni şeyler, yeni radyo geldi.
Gelmiş mi işler?
Evet. Ya sen, sen yüklemeden oynamıyorsun.
Ha.
Ben yok anladım. Şimdi arkadaşlar salona geçtik. Salonda büyük bir şey yapmalı.
Her şey pembe olacaktı.
Ya her şey pembe de bulduğum şey bu.
Ha.
Koltuk bulamadım ki.
Tamam, başka bir şey koy. Koltuksuz olsun olsun.
Ya koltuklu olmalı. Minder gri diye koymadım.
Ha. Başka ne var?
Bu. Ben bunu çok seviyorum.
Pembe mi?
Bu koltuksuz ben yaşayamam arkadaşlar. Ben bu olmasa da ben onu koyacağım. Arkadaşlar buralarda pembe ışık görüyordum ben. Pembe ışık da var. Ama ben şu anlık şurada şöyle süsleyeceğim. Ben bunu çok seviyorum. Pembe masa bulab bulabilsem yok. Zaten pembe masa gelmiyor.
Boyayabiliyor musun?
Nereye? Yok.
Şu boya var işte şurada.
Onunla boyayamıyoruz.
Hmm.
Yerleri boyayabiliyoruz baba.
Hmm.
Ne, ben neden oraya gidiyorum? Şık arkadaşlar. Buradan vazo almam lazım benim.
Pembe mi pembe?
Vazo pembe bulabildiğim zaten var. Kalpli kalpli yastıklar almak istiyor canım. Bir tane de şunu koyacağım. Arkadaşlar bir tane bundan koymayacağım, bir tane daha. Oyuna bazı yeni şeyler geldi. Benim oyun sıfırlanmış. Benim oyun sıfırlanmış. O yüzden arkadaşlar. Bazı oyunlar sıfırlanıyor. Şimdi, şimdi arkadaşlar şuraya tuvalet yapacağım da.
Devletleri sınırları içinde Türkistan'ın Buhara şehrinde doğmuştur.
Kendi yatağım zaten üç kişi yaşıyor. Bu evde aslında dört dört.
Çocukluğu dahil bütün ömrü ilimle geçti.
Dört kişi yatıyor bir tane.
İslam'ın altın çağ döneminin en önemli filozoflarından ve hekimlerinden biri olan İbn Sina henüz on yaşında Kur'an-ı Kerim'i hafzetti.
Hep uyanık kalmalı. Çünkü orada hizmetçi. Burada ya kral, kralla kraliçe gelecek bu eve, o yüzden.
İlim öğrenimini mantık, geometri, fizik ve felsefeyle devam ettirdi ve tıp ilmine merak saldı.
Bu arada bana yeni şeyler gelemedi arkadaşlar, o yüzden. Şimdi tuvalet. Tuvaletimiz büyük olsun ya. Ben tuvaleti büyük yapmak istiyorum, yok.
Ve henüz on altı yaşındayken zamanındaki hekimlerin önüne geçti.
Küçük yapacağım. Arkadaşlar tuvaletlerin bazıları ben böyle yapıyorum.
İbn Sina, İslam düşüncesini Aristoteles'in felsefesiyle sentezleyerek önemli bir etki yaratmıştır.
Neden? Çünkü daha yeni eşyalarım yok. Değil mi baba? Şimdi arkadaşlar, şimdi mutfağa geçelim arkadaşlar.
Vezirlik makamına yükseldi. Vezir olmasından bir süre sonra aleyhine başlatılan isyanı neticesinde
Mutfaksız biz ne yaparız, değil mi? Değil mi baba?
Evet.
evi yağmalandı ve hapse atıldı. Dört ay on gün hapiste kalan İbn
Mutfak çok özeldir. Arkadaşlar Ve kendinize iyi bakın. Bakın bak söylüyorum arkadaşlar. Benim oynayasım gelmeden oynuyorum mecbur. Sizin için. Bu videoyu size atmak için arkadaşlar. Bu videoyu izlemeyi unutmuyorum. Arkadaşlar. İzlemezseniz küserim size. Tamam mı? Duyuyor musunuz arkadaşlar beni? Ben neden böyle yaptım ki ya? Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Şimdi videomuzu like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.